Akif Beki, Karar Gazetesi. Sayamadım kaç yıl oldu yan yatalı. iki bin on dokuz muydu, yirmi mi? Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak söylüyordu. Şubat Ocak'tan, Mart Şubat'tan, bu sene geçenden, gelecek sene bundan iyi olacaktı. O Ramazan bayramından önce olmadı. Bu Kurban bayramından sonra muhakkak başaracaktık. Uzakta kara görünmüştü. Bilmem halkımızın yüzü güldü mü, ekonomi rayından ayrıldı ayrılalı. Faiz enflasyonumuz, liramız da hala yaralı. Düzelmedi, yan yattı yatalı. Sabredecektik, az daha diş sıkacaktık. Sonuna gelmiştik. Şunun şurasında milata ne kalmıştı? Dünyadan pozitif ayrışacaktık. Miladın sürekli gecikmesi hep ertelenmesi mi? Kötü yönetimden, yanlış faiz enflasyon kararlarından, fakiri daha da fakirleştirirken zengini daha zengin yapan çarpık düzenden değildi. iki bin yirmi üçte ay sert inemememizin Hans'la George'un uzaydaki ayak seslerini duyup eyvah çılgın Türkler geliyor diye panikle kaçışmamasının da nasıl yönetildiğimizle ilgisi yoktu. Ekonomik bağımsızlık savaşıydı. Dış güçler saldırıyordu. Ekonomik tetikçilerin işiydi hepsi. Onun için biz yaklaştıkça uzaklaşıyorlardı. Milat gölgesini yakalayabilir mi insan, kovaladıkça kaçar. İktidar ne yapsındı? Gerekirse kuru ekmek soğana talim edecek ama sonunda biz kazanacaktık. Sabredilmez mi? Dünyada bizim devrimiz başlayacaktı üç vakte. Gelin görün ki döndük dolaştık dış güç fonlarıyla ekonomiyi düze çıkaracağımız müjdelerine geldik yine. Akkuyu'daki Rus enerji santraliyle bizim milli nükleer güç olmamız gibi bir şey. El santraliyle ne kadar süper güçler ligine katılabiliyorsak, el parasıyla da işte ancak o kadar bağımsız ekonomi oluyor muyduk? Faizle enflasyonda yüzde on dokuzdu. Sonra iktidar güya enflasyonu düşürmek için faiz indirmeye başladı. Uyaranlara da demediğini bırakmadı. Dış güçlere çalışan mandacılıklarından girdi, emperyalist düşmanı uşaklıklarından, hainliklerinden çıktı. Bu gayretle nihayet bazılarımız Türkiye yüzyılı başladı, emekliler yılını bile geride bırakıyoruz. Yalnız halk için hala milattan milatları kovalıyor, beklenen gün gelmedi. Ufukta görünüyor muydu peki? Belki ben yanlış günde baktım. Bulutlar kaplamıştı her yeri. Bir de o uğursuz şarkı gelip dolanmıştı dilime. Nereden icap ettiyse. Sayamadım kaç yıl oldu sen ellerin olalı. Bir Yusuf Nalkesen şarkısı. Emel Sayın da Gaye Su Akyol'da söyledi ama hiçbir günleri, ayları, yılları bizim iktidar kadar güzel sayamadım. Edebiyatında üstlerine yok. Şaşırmadan, sektirmeden hani nasıl sıralıyorduk, kötü günler geride kaldı. Bu ay geçenden, gelecek yıl bundan.
Siz de sayıp ipe dizebiliyor musunuz? Böyle güzel. Ben sayamadım kaç yıl oldu, şahlanacaktık. Bir yılı daha deviriyoruz. Önceki akşamüstü köprü trafiğinden kaçmak için İstinye Çubuklu feribotuna biniyordum. Seferler aksıyor, hava puslu, rüzgar ve yağmur var. Kasvet çökmüş İstanbul'a. Bakıyorum karşıya geçerken kara bulutlar dolaşıyor üstünde. Bir yıl daha eksiliyor ömürden. Muhasebesini yapıyorum. Geçen yıl için Allah aratmasın demiştim. Ondan önceki yıl içinde. Yıl sonu dileklerim tuttu mu, gelenler giden yılları aratmadı mı? Merkez Bankası bir yıl üstüne faizlerde ilk indirime gitti. İnmiş hali yüzde kırk yedi buçuk. İktidarı sevindiriyor. Oradan biçin. Faiz enflasyon çilemiz nasıl başladı? Hatırlayınca kasvetli havaya daha çok karamsarlık çöküyor. Asgari ücretlinin nasıl geçiriyordur kim bilir yılları, bu kaçıncı oldu yan yattı yatalı.